Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Hı? Hı?
Bakın, seksek için güzel bir taş buldum.
Hı?
İyi yapmışsın Mehmet ama keşke önce çizgileri bitirmemize yardım etseydin.
Çizgi demişken galiba oradaki çizgi düz olmadı Zeynep. Düzeltir misin?
Hı? Yamuk mu? Hı? Hayır, düzgün görünüyor.
Hayır. Bir benim çizdiğime bak, bir de seninkine. Çizgiler düz olmazsa üzerine basıp basmadığımızdan emin olamıyoruz.
İyi ama senin çizgin de düz değil Aslan. Hı? Bak burası yamuk olmuş.
Evet, düz çizgi çizmek hiç kolay değil. Bir türlü yapamıyorum.
Ben de. Üstüm başım da tebeşir oldu zaten. Mehmet sen yapar mısın?
Ama geçen sefer ben çizmiştim. Bu kez sıra sizdeydi.
No.
Ha? Ha? Bir yerden su damlıyor sanki. Ha? Aa, yağmur çiseliyor.
Yağmur mu? Ah.
Ha? O kadar çizdik. Şimdi hepsi silinecek.
Hı? Hı? Hı?
Ne güzel yağıyor.
Koşun, yoksa hepimiz sırılsıklam olacağız.
Eyvah! Tebeşiri unuttuk.
Ben hemen alıp gelirim. Ha. Ha. Tebeşiri kurtardım ama seksek çizgileri şimdiden kaybolmaya başladı.
Şimdi tüm çizgileri baştan yapmamız gerekecek.
Biraz bekleseydik sen ıslanmayacaktın Aslan. Bak yağmur çabucak geçti. Ha?
Ha? Bakın burada ne var?
Hı?
Ha?
Ah, ne kadar sevimli salyangoz.
Niye yere böyle bir iz bırakıyor?
Hı?
Salyangozlar bunu sürünürken çıkarıyorlar. Kaygan bir şey. Böylece hareket etmeleri kolaylaşıyor.
<laughs> Arkasında bıraktığı iz bizim çizgilerimizden daha düz olmuş. <laughs>
Rica etsek tek tek çizgilerimizi çizer mi dersin?
Hı? Belki de yardım istemeliyiz.
Sadece şaka yapıyordum Aslan.
Hem dediklerimizi anlasa bile çizgileri çekmesi saatler sürer. Baksana ne kadar yavaş. Ha? Aslan? Nereye kayboldu?
Birazdan dönerim. Yer kuruyuncaya kadar gelmiş olurum.
Kim bilir aklından neler geçiyor.
Hı? İyi işler dedeciğim.
Sağ ol aslanım, hoş geldin.
Senden küçük bir isteğim olacak.
Telaşına bakılırsa biraz da acelem var.
Arkadaşlarım bekliyor dede. Yağmur yüzünden oyunumuz yarım kaldı.
Yağmur şöyle bir çiseleyip geçti ya evladım.
Evet ama seksek için yere çizdiğimiz çizgileri silmeye de yetti. Hem biz yere düz çizgi çizmekte zorlanıyoruz.
Cetvel kullansanız olmuyor mu?
Olur ama öyle çok uzun sürer. O kadar çizgiyi cetvelle ölçmeden kolayca ve hızlıca çizmenin bir yolu olmalı dede.
Birden söyleyince aklıma gelmese de illa bir yol vardır. <laughs> Üstelik nasıl olsa sen bulursun. Ben de elimden geldiği kadar yardım ederim.
Teşekkür ederim dede. Sen bir tanesin. Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar. Her sorunu çözerim. Yere düz bir çizgi çekmenin kolay bir yolunu bulmam gerekiyor. Ha? Hı? Hı? Tek yapmam gereken şu iki noktayı birleştirecek bir çizgi çekmek. Ama uzun bir düz çizgi çekmek hiç kolay değil. Hep kayıp yamuluyor. Belki kalem kullanmadan da yere düz çizgi çekebilirim. Böyle uzun bir ip işime yarayabilir. Çizgileri kalem yerine iple yaparım. Böylece yağmur yağsa da çizgiler kaybolacak diye endişelenmeyiz. Hı? Hı? Oh.
Of. İpten yapılan çizgiler seksek oynamak için pek de uygun değilmiş. Aslında yere çizgi çekmeyi daha eğlenceli hale getirebilirim. Böylece her oyunda sıkılmadan yapabiliriz. Bir düşünelim. Aslında top oynamak oldukça eğlenceli. Bu işime yaramaz. <gasps> Paten yaparken de çok eğleniyorum. Tek ihtiyacım olan tekerlekli bir ayakkabı. Altına bir de tebeşir eklersem yere kolayca çizgi çekebilirim. Üstelik çok da eğlenceli olur. <laughs> Yaşasın. Çok karışık görünüyor. Hiç beklediğim gibi olmadı. <laughs> Küçük salyangoz buraya kadar gelmiş. Keşke senin gibi kolayca düz çizgi çekebilsem. Tekerlekli ayakkabıyla kayarak düz çizgi çekemiyorum ama tekerlekli oyuncağı kullanabilirim. <laughs> Teşekkürler küçük salyangoz. Teşekkürler Mehmet. Artık ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Bu oyuncakla mı çizeceksin çizgileri?
Evet dede. Şuraya yerleştireceğim tebeşirle kolayca yere düz çizgi çekebileceğim.
<laughs> Hay aklında bin yaşa. Hadi getir şu oyuncağı da hemen çalışmaya başlayalım.
Çok heyecanlıyım dedeciğim. Umarım işe yarar.
<laughs> Sen hayal edersin de işe yaramaz mı? Tebeşiri işte bu küçük yuvaya yerleştireceğiz.
Tam istediğim gibi dede.
<laughs> Dur daha bitirmedik aslanım.
Tebeşir takacağımız yeri de hemen yapabilir miyiz dede? Arkadaşlarım seksek oynamak için beni bekliyor.
Çizdiğin resimde tebeşiri tekerleğin önüne yerleştirmişsin. Ama ben pek emin değilim.
Neden? Öyle çizgi çekemez miyim?
Çekersin çekmesini ama sen yine de önce bir dene bakalım.
Sanki işe yarıyor dede.
Peki tebeşirin yoluna küçük bir taş ya da engel çıkarsa?
Aa, bu hiç aklıma gelmemişti.
Oyuncağı iterken büyük bir ihtimal tebeşir kırılır.
Belki de kalem tutacak yer çok sıkı olmamalı dede.
Tebeşirin yuvasına küçük bir yay koyarsak, işte böyle kırılmadan yola devam eder.
Canım dedem, her şeyi düşünmüşsün.
Bence benim çizdiğim daha düz. Baksana dosdoğru gidiyor.
Hı? Hiç de bile. Asıl bu taraftaki çizgi düz.
Bu böyle olmayacak. En iyisi bir cetvel getirip kontrol edelim. Belki o zaman hangisi yamukmuş görürüz.
İyi olur. Ne de olsa düz olan benim çizdiğim çizgi.
Hı?
Neredesin Aslan? Biz çizgileri tamamlarken sen oyuncakla oynuyorsun.
Artık o göründüğü gibi bir oyuncak değil Mehmet.
Her zaman oynadığımız tekerlekli oyuncak işte.
Aa, dur bir dakika. Bu tebeşirin burada ne işi var?
<laughs> Size eskisi gibi değil demiştim.
<gasps> Yoksa yere çizgi çizmek için mi kullanacağız?
Evet, artık kolayca düz çizgi çekebiliriz. Hem de istediğimiz kadar uzun çizgiler.
O zaman önce şu çizgileri silelim.
Bize biraz izin ver Aslan.
Hı?
İşte oldu.
<laughs> Tamam, şimdi biraz kenara çekelim bakalım.
<laughs> Bu hayatımda gördüğüm en hızlı seksek çizme şekliydi.
Sadece hızlı mı? Şu çizgilerin ne kadar düz olduğunu görüyor musun?
Neredeyse cetvelle çizilmiş gibiler.
Bugün yeterince zaman kaybettik. Başlamıyor muyuz oyuna?
Yaşasın!
Seksek zamanı. <laughs>
<laughs>